Kurulu zaten bu işin sorumlusu olarak Türkiye'nin en güvenilir seçimleri nasıl oldu da bir gecede güvenilmez hale geldi?
Şimdi ben aslında en güvenilir kurumların başında Yüksek Seçim Kurulu geldiğini bugün dahi söyleyebilirim. Burada bir sorun yok. Aslında sistemin çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Mevzuatın da hakeza e, Türkiye'deki seçim mevzuatının da dünyada eşi emsali olmayan güzellikte ve e, e, iyi olduğunu söyleyebilirim. Orada bir sorun yok. Ama tamamen bu seçimde gördük ki mesele sistem meselesi değil, mesele mevzuat meselesi değil. O mevzuatta olan hükmü tamamen bertaraf eden, yok eden, yok sayan ve o çerçevenin tamamen dışına çıkarak seçim sürecini işleten bir takım unsurların olduğunu fark ettik.
Kim o unsurlar?
İsterseniz buradan girelim o zaman.
Olur gelin.
Mesela sandık başkanlarını konuşurken en fazla bunu söylüyoruz. Az önce Muharrem Bey'i de izledim. Ee, bir konunun altını çiziyor ve diyor ki usulsüzlük başka bir şey, kanunsuzluk başka bir şey, tam kanunsuzluk başka bir şey diyor. Katılıyorum. Usulsüzlük başka bir şey, tam kanunsuzluk başka bir şey. Tam kanunsuzluk demek seçim kanunlarında bulunan hükmü tamamen kenara koymak ve o çerçevenin dışına çıkmaktır.
Mesela.
İşte ona hem bir örnek olsun hem de bu seçim güvenliği e, anlamında hangi eller ve kimlerle buralara getirildi mesele, onu konuşmuş olalım. Önemli bir noktadan giriyoruz bence. Şöyle bir iddiamız var. Diyoruz ki biz Türkiye'deki, düzeltiyorum, İstanbul'da otuz bir bin iki yüz seksen sandık var. otuz bir bin iki yüz seksen sandığın başına birer sandık başkanının yerleştirilmesi gerekiyor. Bir de otuz bir bin iki yüz seksen sandığın başına kurul üyesi olarak bir memur üye atanması gerekiyor. Bunu ne diyor? Bunu e,